Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin sabah yayınımızdan herkese günaydınlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 39.200 seviyelerindeyiz ve dün biliyorsunuz haftalık kapanış gerçekleşti. Haftalık kapanış seviyesine baktığımız zaman 38.386 seviyesinden haftalık kapanış gerçekleşti arkadaşlar. Tabii ki şu an için yükselen trend sonlandı. Bir düşen trend içerisindeyiz Bitcoin tarafında. Biliyorsunuz uzunca bir süre düşen bir trend vardı. Bu düşen trendten sonra bir tepki yükselişi, tepki yükselişinden sonra tabii ki şu an için bu tepki yükselişinin bir düzeltmesi. Tabii ki bu düzeltme nerede sonlanacak, buna bakmamız lazım. Tabii ki olumsuz gelişmeler de Bitcoin tarafında çok fazla etkili oldu şu an için. Haftalık olarak baktığımız zaman Bitcoin tarafında şu an için biz daha önce destek olarak çalışmış 100 haftalık hareketli ortalama yeşil çizginin bulunduğu nokta arkadaşlar 36.000 dolar seviyesi. Bu seviyeye kadar geri çekilme durumumuz söz konusu. Tabii ki şu bugün için özellikle 39.369 400 seviyeleri önemli. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar gelirse Bitcoin tarafında yükselişin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Tabii ki bu seviye üzerinde kapanışlar gelmezse satışlar devam edecektir. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Şu an için takip edeceğimiz nokta 36.000 dolar seviyesi arkadaşlar. Yani aşağı doğru satışların devam etmesi durumunda tekrar buradaki 100 haftalık hareketli ortalamadan destek alıp yukarı yönlü Bitcoin'in hareketlerinin devam etmesini bekleyeceğiz. Tabii ki buradaki <clears throat> 100 haftalık hareketli ortalamanın kaybedilmesi demek arkadaşlar. Biliyorsunuz hareketli ortalamaların bir tanesi eğer kaybedilirse, yani oradaki destek kırılır, artık dirence dönerse bir sonraki hareketli ortalamaya kadar düşüşlerin devam etmesi söz konusu. Tabii ki şu an için Bitcoin tarafında bu her düşüş döneminde şöyle bir söylenti çok fazla arkadaşlar. İşte 29.000 dolar seviyeleri şu an için biliyorsunuz 30.000 dolar seviyeleri daha önce görülmüş önemli destek seviyeleri. 20.000 dolarlar, yine 15.000 dolar seviyeleri konuşulmaya başlanıyor. Tabii ki Bitcoin bu seviyelere kadar düşer mi? Tabii ki ben ihtimal vermiyorum ama arkadaşlar tabii ki her zaman ihtimal dahilinde bir savaşın çıkması, çok fazla piyasada olumsuz etkiler olması böyle bir senaryoyu gerçekleştirme ihtimali var az da olsa. Ama şöyle teknik olarak konuştuğumuz zaman eğer ki 100 haftalık hareketli ortalama aşağı yönlü kırılır ve kapanışlar yaparsa, burada haftalık kapanışlar yaparsa o zaman 200 haftalık hareketli ortalama konuşuyor olabiliriz. Burası da 23.400 seviyeler arkadaşlar. Şu an için bu veriyi sizlerle paylaşmak istedim ama dediğimiz gibi 100 haftalık hareketli ortalama şu an için önemli destek noktamız. Hemen buradan Bollinger Bandı'na geçelim arkadaşlar. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman da biliyorsunuz Bollinger Bandı'nda özellikle şu husustan bahsetmiştik. Eğer Bollinger alt bandı Test edilirse bir sonraki hamle Bollinger orta bandıdır. Onun için bu seviyelerde şu an için Bollinger alt bandı test edildi. Tabii ki bir tepki yükselişi geldi. Bu tepki yükselişinin bir düzeltmesi mutlaka olacaktır. Düzeltmeden sonra tabii ki orta banda doğru hareketler devam edecektir arkadaşlar. Bu her zaman bu şekilde olmuştur. Şu an için hemen günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Günlük grafik bazda durum nedir Bitcoin tarafında? Tabii ki buradan gelen bir yükselen bir trend vardı biliyorsunuz. Bu yükselen trend şu an için aşağı yönlü kırılmış durumda arkadaşlar ve yükselen trend şu an için bitti ve düşen trend içerisindeyiz. Düşen trend dönüşü nereden olacak? Bu önemli. Tabii ki dip noktadan tepe noktaya bir Fibonacci düzeltmesi aldığımız zaman Fibo düzeltme seviyesi biliyorsunuz genel olarak daha önceki analizlerimizde de bahsetmiştik. Fibo düzeltme seviyeleri genel olarak düşüşlerde Fibonacci 0.618, çünkü yatırımcılar genelde bu seviyelere alışlar koyarlar. 0.618, 0.786 seviyeleri önemli destek seviyeleridir. Bu seviyelerden dönüş yapma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Genelde bu şekilde olmuştur. Ama bazen de biliyorsunuz Fibonacci 0.88 seviyesine kadar iğne atma durumları söz konusu oluyor arkadaşlar. Bu seviyeleri verirsek 37.846 Fibonacci 0.618 seviyesi, yani şu seviye arkadaşlar. Bir sonraki destek seviyesi burası 35.678 seviyesi. Aynı zamanda biliyorsunuz bu bölgede biraz önce MA 100 haftalık hareketli ortalama destek noktası var. Burası da önemli ve eğer aşağıya daha aşağı iğne atma durumu söz konusu olursa 34.465 seviyesi arkadaşlar destek olarak takip edeceğimiz noktalar. Şu an için Bitcoin tarafında 39.000, bakın bu seviye uzunca bir süredir 2 gün bu seviyenin üzerinde kalmayı başarmıştı ve bu seviye 39.600 ve 39.300 seviyesindeki buradaki destek kanalı önemliydi. Bu destek kanalı aşağı yönlü kırıldı ve dün altında kapanış yaptı. Tabii ki kapanış yaptıktan sonra şu an için bu bölgeyi retest ediyor arkadaşlar. Yani onaya geldi. Bu gerçek bir kırılım mı yoksa fake bir kırılım mı? Eğer ki fake bir kırılımsa buradan yukarı yönlü bu kırılım, buradaki direnç noktası yukarı yönlü kırılır ve kapanışların gelmesi beklenir önümüzdeki saatlerde veya günlerde. Eğer ki gerçek bir kırılımsa arkadaşlar, gerçekten hacimli bir kırılımsa bu bölgeden tekrar buraya düşüş onayı alıp ve daha sonra düşüşe devam eder arkadaşlar. Şu an için takip edeceğimiz nokta 39.300 seviyesindeki bu direnç seviyesi. Hacim tarafına baktığımız zaman da hacim tarafında da hacimli bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Tabii ki markette şu an için bir pozitif seyir var, pozitif bir hava var ama tabii ki şu an için bir tepki yükselişi geldiği için altcoin'lerde bir artış söz konusu arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında son olarak 4 saatlik zaman diliminde bakalım arkadaşlar. 4 saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da şu an için buradaki direnç seviyesi önemli. Bu direnç seviyesinin mutlaka üzerinde kapanışlar gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bollinger Bandını açtığımız zaman 4 saatlik zaman diliminde mutlaka Bollinger orta bandın üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Burası da 39.598 seviyesi. Eğer ki bu seviye üzerinde kapanışlar görürsek o zaman Bollinger üst bandına doğru yükselişlerin devamının söz konusu olur arkadaşlar. Burası da 41.143 seviyesi olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Şu an için görüntü tabii ki zayıf arkadaşlar. Düşen bir trend var. Bakın bu şekilde tepki yükselişleri gelebilir. Bu şekilde tepki yükselişleri gelebilir. Bakın Bollinger alt bandından bir tepki geldi. Onun için tekrar bu bölgeden eğer orta banda geçemezse tekrar aşağı doğru düşüşün devam etmesi beklenir. Onun için yapacak olduğunuz işlemlerde dikkatli olmalısınız. Biliyorsunuz ben daha önce de sizlere söylemiştim. Bitcoin 40.500 seviyesinin altına inmeye başladığı sürece artık Bitcoin toplamaya başlayacağımı sizlere bahsetmiştim. Ve Bitcoin düşmeye devam ettikçe Bitcoin almaya devam ediyorum arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin almaya devam ettim. Daha aşağılara düşer mi? Düşer arkadaşlar. Düştükçe alım yapacağız. Şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Dip noktayı hiçbir zaman bulamazsınız. Yani ben dip noktayı bulacağım diye beklerseniz o zaman dip noktayı bulamayabilirsiniz. Çünkü siz dip nokta şurası derken örnek veriyorum Fibonacci düzeltme seviyesi ben 35.678 seviyesi dip nokta olarak görüyorum dersiniz. Bu seviyede alım yapmaya başlayacağım derseniz belki Bitcoin bu seviyelere hiç gelmeden bu bölgeden yükselişine devam edecektir. Onun için kademeli bir şekilde alım yapılmalı, kademeli bir şekilde satım yapılması gerekiyor Bitcoin tarafında veya bütün enstrümanlar üzerinde arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında görüntü bugün için biraz önce söylediğimiz 39.300 ila 39.600 seviyesindeki bu bölgedeki direnç seviyesini takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar 4 saatlik 8 saatlik kapanışlar olumlu olacaktır. Kapanışların gelmesiyle 41.000 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin gelmesi söz konusu. Fakat bu seviyenin üzerine çıkamazsak, bu seviyenin altında kalmaya devam edersek buradan tekrar 37.800 seviyelerine kadar geri çekilme söz konusu arkadaşlar. Eğer 37.800 seviyesi aşağı yönlü Kaybedilirse 35.678 seviyesi gündeme gelecektir arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için görüntü bu şekilde. Hemen buradan nereye geçelim arkadaşlar? Total'e bakalım. Total'deki durum nedir? Markete bir miktar para girişi var arkadaşlar. Şu an için totalde de 4 saatlik zaman diliminde Bollinger orta band 1.763 direnç seviyesi. Bu direnç seviyesinin üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Total tarafında da Total 2'ye baktığımız zaman Total 2 biraz daha %3'lük bir artış var. O da 1.013 buradaki Bollinger orta bandın direnç noktası. Bu direnç noktasının geçilmesiyle buradaki 1.0280 direnç noktası var arkadaşlar. Bu seviyeye kadar yükselişlerin devam etmesi beklenir. Tabii ki yine hepsi baktığımız zaman 4 saatlik zaman diliminde orta band direnç noktasına hepsi yaklaşmış durumda. Onun için kırılımdan sonra bakın kırılımdan sonra ilk temas genelde tabii ki geçilebilir arkadaşlar ama dikkatli olmamızda fayda var. Eğer geçilemezse düşüşün devamı söz konusu olur. Dominans tarafına baktığımız zaman da dominansta şu an için bir geri çekilme var. Bollinger üst bandına çarptıktan sonra bir geri çekilme var. Şu an için %42.50 seviyelerine kadar. Tabii ki markete para girişi var ama biraz daha markete para girişi altcoin'ler tarafına daha fazla giriş var. Dolayısıyla dominansta bir miktar geri çekilme var. Şu an için alım yapanlar altcoin'ler tarafında alım yapıyorlar. Tabii ki ben olsam da birçok yatırımcı da altcoin'ler tarafında alım yapabilirler. Çünkü ciddi manada altcoin'ler geri çekildiği için dün destek seviyelerinden birçok altcoin alım yapılmıştır. Ve onun için dominans tarafında bir geri çekilme var. Bakın dominans tarafında şu an için 4 saatlik zaman diliminde Bollinger üst bandında kalmayı başaramadı ve şu an için 4 saatlik zaman diliminde altında bir kapanış yaptı. Eğer altında kalmaya devam ederse buradaki %42.19 seviyesine kadar geri çekilmesi söz konusu. Bu süreçte eğer Bitcoin tarafında bir geri çekilme olmazsa o zaman altcoin'lerde biraz daha hareketlilik olacaktır arkadaşlar. Şu an için dominans tarafında da söyleyeceklerimiz bunlar. Peki USDT dominansına baktığımız zaman bundan durum nedir? Evet, dün bahsetmiştik arkadaşlar. Burada bir fincan kulp formasyonu vardı ve bu fincan kulp formasyonu formasyon hedefi %4.67 seviyesiydi. Dün nereye kadar yükseldi? Yaklaşık 4.64 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Dominans formasyon hedefi şu an için gerçekleşmiş durumda. Tabii ki bundan sonraki süreçte USDT dominansında neler olur buna bakalım arkadaşlar. Tabii ki USDT dominansı şu an için yükseliyor. Yatırımcılar tabii ki panik halinde, korku, endişe, savaş olur, kriptolar daha çok düşer düşüncesiyle paralarını şu an için stabil coinlerde bekletiyorlar. Şu an USDT dominansında destek olarak takip edeceğimiz nokta %4.44 seviyesi arkadaşlar. Bakın buradaki Bitcoin'e göre tam tersi korelasyonda arkadaşlar. Bitcoin'de Düşüşten şu an için direnç olarak Bollinger orta bandına doğru hareket yapıyor. USDT dominansı da destek olarak hareket yapıyor. Şu an için 4.44 seviyesi, bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ederse tekrar yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. Bu da Bitcoin tarafında olumsuz olur arkadaşlar. Neden olumsuz olur? USDT dominansının artması yatırımcıların daha çok Bitcoin satıp US stabil coinlere geçtiğini gösterir ve dolayısıyla Bitcoin'de geri çekilme devam edebilir. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz önce söylediğimiz direnç noktaların üzerinde kapanışlar gerçekleşir ise o zaman alıcılı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Son olarak Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum'daki durum nedir arkadaşlar? Günlük bazda evet burada biliyorsunuz alçalan bir trend vardı ve bu trendin şu an için 4 saatlik zaman diliminde kırılım gelmişti. Tekrar bu trendin üzerine attı. Orta band direnç noktasında şu an için 2877 seviyesi orta band direnç noktası. Bu direnç noktası yukarı yönlü geçilirse o zaman 2918 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi söz konusu olur. Günlük bazda da baktığımız zaman da 2658 dolar seviyesi Fibonacci 0.618 destek seviyesiydi. Bu destek seviyesi üzerinde kalmayı şu an için başardı. Dün altındaki günlük bir kapanış geldi. Tabii ki üzerine doğru bir şu an için bir yükseliş geldi. Tabii ki üzerinde kalabilecek mi? Bu çok çok önemli arkadaşlar. Ethereum tarafında da şu an için tabii ki görüntü kademeli bir şekilde Ethereum alınabilir mi? Alınabilir. Eğer geri çekilmeler söz konusu olursa burada 2400 dolar seviyesi önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Tabii ki burada eğer 2400 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme olursa burada bir W formasyonu olma ihtimali ve ikili dip formasyonu olma ihtimali yüksek olur. Tabii ki 2400 dolar seviyeleri iyi bir alım fırsatı olacaktır arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki süreç neler gösterecek hem Bitcoin tarafında hem de Ethereum tarafında arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bugün için bunlar arkadaşlar. Tekrar kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.